Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Arkası yarın. Hadi bakalım.
Dın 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 dın. Evet sevgili kardeşlerim, Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Bereketühü ve yevmil ahiri ve bil kaderil hayrul ve şerrul minallahu teala. Sevgili kardeşlerim, Fır mı diyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, bugün size yeni bir E yüz savaşımı ama artık uzmanlaşmış, kendini aşmış, hatta Orta Doğu Balkanlardan daha öteye Avrupalaşmış bir muhtarın E yüzünü göstermeye niyetli olarak savaşa başladım. Bu savaşımızda hem E yüzümü anlatırken hem klanımızın yakın zamandaki geçmişini ve geleceğini de siz değerli wot alemine, wot Türkiye alemine duyurmak istiyoruz. Sevgili kardeşim, haritamız uçak pisti. Gördüğünüz gibi uçak pistinin haritasını görüyorsunuz kardeşlerim. Tamam mı? Uçak pistinde muhtar olarak bölgeyi bölgeyi götürüyoruz.
Muhtar,
Evet kardeşlerim.
kırıntı kebabı kaldırır mısın?
Evet, şimdi bu arada muhtarın masasını da lütfen çekiniz. Nasıl çorba gibi bir masa olduğunu.
Commodore altmış dört.
Commodore altmış dört. Do you remember Commodore altmış dört? Tabi uluslararası anlamda da konuşuyorum bu arada. Yani diyorum ki Commodore altmış dördü tanıyanınız var mı? Evet. Aranızda wot aleminde Commodore altmış dörtçü olup seksenlerde bu oyunları manyak gibi oynayan bir sürü arkadaşımız var.
Ar- Arkadaşlar burası e, uçak pisti haritası.
Şimdi çok yavaş gidiyor. Savaşa giremiyorum hala.
Burası da muhtarın pisti haritası.
Evet.
<laughs>
<laughs> Allah cezanı verecek. Kardeşlerim bakın uçak pistinde gördüğünüz gibi mutsuzum, mutsuzum kardeşim. Modlar yok, hiçbir şey yok. Osman görüyorsun. wot Türkiye ekibi görün. Muhtar mutsuz bir şekilde mutsuz olaraktan ama büyük başarılara imzasını atacak inşallah. Maşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Şimdi gidiyoruz kardeşlerim.
Maşallah hocam.
Maşallah kardeşim. Şimdi muhtar klanının gece savaşlarında artık muhtarın e yüzü son derece başarılı, ilk üçe giren sonuçlar almaya başladı. Aha, bir tane vuruş vurduk. Ben vurmadım tabii. Spotlandım. İki tane K M T var. Bu iki tane K M T bizi son derece Şimdi bakın bakın muhtarın atışında tankımız ne hale geliyor?
Oraya git.
Birazdan göreceksin. Bak bak çıkıyorum. Bak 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 bak. Aha kayboldu, kimse yok. Nerede lan?
Seni gören kaçtı muhtar.
Aha buradan birisi daha iniyor. Bak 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 bak. Evet. Biz yeniden muhtarın çok farklı yerler, konseptlerden gidiyoruz. Nerede oğlum lan bu? Nerede lan bu? Buradaki. Ulan bu Osman nasıl bakıyordu oğlum o küçük göt gibi şeyiyle lan? O dürbünüyle. Ha Allah'ım ya Rabbim ya. Muhtar arkaya destek vermeye geri gitti, vazgeçtim.
<laughs> Muhtar, muhtar.
Ay vurdular.
Muhtar kepe kaçtı.
O arkadan ben çalışıyor bana. Kardeşim tabi düşman o taraftan bu tarafa geçiş yaptığı için çok son derece hızlı bir şekilde bakın heavy bile oraya gelmiş, yapacak bir şey yok. Evet, bismillahirrahmanirrahim. İlk mermimiz patlayıcı her zaman. Düşman korkuyor, dostlar korku saçıyor. Ayrıca iki bin on sekizde piyango bileti almadığım için üzülerek ola o bu nerede? Burası nere? <laughs> Çalı. Çalı yüzünden göremiyorum kardeş. Vay sıkıyor sektörüm hasarları. Allah'ım yarabbim. Bak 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 bak.
Çıkma oraya.
Oh Allahu Ekber. Bir tane vurdum kardeş.
Muhtar şahlandı. <laughs>
Allah cezanı verecek. Evet gördüğünüz gibi Type beş Heavy'ye birazdan götüne kaçıyorum. Evet. Allahu Ekber. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan? Niye patlamadı bu itolit sıçacak ağzıma?
Vuramadı.
Allah belanı versin seni. Patlayıcı koydum, hiç korkma. Allah'ım yardım etti. Düşmanı yendik. Gördüğünüz gibi muhtar ayrı bir yerden. Kaşların arasına tam tam kurşun değdi. beş dört önüyoruz. Muhtarın katkıları bölgeyi çok son derece afalattı. Aha.
Maşallah katliye bak. Ba.
Oğlum olsun olsun. Korkmayalım. Korkmayalım.
Korkmayalım, iki yüz otuz beş muhtar.
Korkma, yukarıdaki şerefsiz bakıyor bana. Bak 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 bak. Kaçtı, gördün mü? Bak gördün mü? Allah'ım ya Rabbim bak şimdi bak bak bak.
Haydi muhtar vur ona bir tane.
Allah'ım ya Rabbim bak şimdi yukarı bakmayacak. Aşağı bakar gibi görünüp yukarıdaki bana inecek. Bak şimdi bak bak bak. Hemen döndüm. <laughs> Aha gördünüz mü? Bak buna işte buna bir yetenek denir.
Buna fake denir.
Yetenek.
Fake muhtar.
Fake yaptık.
Evet, baskete fake denir.
Fake. İşte Osman bunu öğrensin.
Evet. Fake.
Muhtarın namlusunu sağa gösterip soldan vurmak. Bak bak bak. Bombalar geliyor. Bombalar gelirken çöplüklerde biz seninle sevişirdik.
Mühimmatı düzelt muhtar.
Mühimmatımı düzeltemiyorum. Yok şeyim yok.
ona beş görüyorsunuz muhtarımız artık iki bin hasar, bin damage. Şanssızlık çünkü zayıf adamlar çıktı karşıma, şerefsizler. Ya bu artık muhtar ilk defa yenerek oyunları kapatıyor, görüyorsunuz.
Yani
Görüyorsunuz. Hemen değiştirdim ki düşmana karşı namlumuzu koyalım.
çoktandır bu kadar başarılı bir E yüz oynamamıştı muhtar.
Evet. Çoktandır mı?
Evet.
Oğlum sen ayıp değil mi? Akşamları görmüyor muyuz biz?
Görüyoruz görüyoruz.
Sevgili kardeşlerim, geçen cumartesi muhtar klanı on altıncı sırada bitirerekten beş bin beş yüz tane altın almıştır ilerlemelerde, turnuvalarda.
Muhtar klanımıza yeni gelen arkadaşlar var.
Haberiniz olsun. Muhtar klanımız artık kırk iken kırk beş kırk altı giderek artıyor sayımız. Taşaklı oyuncuları bekliyoruz. Üye alımları itinayla yapılır. Üye alımlarında boy, kilo önemli değildir sevgili kardeşlerim.
İlk, ilk soru Rabbin kim, Nebin kim?
Bize, evet, bize tuğla, ana bitti, oyun bitti. Evet, şimdi devam ediyoruz çekime.
Evet.
Sevgili kardeşlerim, klanımızdan geçen hafta maalesef bir, bir iki oyuncumuz ayrılmış. Neden? Oyunların arasında benim taktiğim, biz, biz buraya gidelim derken biz gitmemişiz oraya diyerekten, tabi bahanesi var adamın, klandan çıktı, tamam mı? Arkasından onunla gelen de çıktı. Ulan dedim, eller gider Mersin'e, bunlar gidiyor tersine, gitsinler. Klanımız bunların gitmesini hiç aldırmadı. Hemen de arkadaşlıktan sildik bu insanları, gördüğünüz gibi. Maşallah, inşallah. Ayrıca sevgili kardeşlerim bakın, klanımızdaki sayımı görüyor musun muhtarın? İki tane Alman, bir Alman tankı, Alman, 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 Centurium'un onunu açıyorum. Ondan sonra topu topu kırk bin savaşta toplasan yedi tane tank var. Neden? Biz Osman gibi bütün tankları denemedik kardeşim. Biz sağlam skill'lere çalıştık. Bak skill.
Bize, bize bedava tank vermiyorlar muhtar.
Bize tank vermiyorlar kardeşim.
Tabii.
Bize de, bize de botun arkasından çevirip de işler yapan değiliz kardeşim.
kırk bin savaşta bir on sayıya tank var. Aa, zan altında bıraktım bak lütfen.
Sana kimi bıraktım?
Söz hakkı muhtar. Yani iş mi çeviriyor şimdi Osman?
Yok oğlum, adam adam şey, tankları bütün denemiş adam götürüyor.
Tabii. Helal olsun kardeşim. Adam işini yapıyor.
Helal olsun.
Onun da işi o.
Ha, bak bak.
İşi o kardeş.
Sevgili kardeşlerim şunu söyleyeyim. Muhtar olarak şu pozisyonda el yüzünüz varsa şöyle duracaksınız. Bak Tebo öğrettiği gibi şuradan vuramıyorlar böyle. Ama böyle durursanız buradan vuruyorlar bak. Buradan koyuyorlar. Buradan böyle dönüyorsunuz. Böyle duracaksınız, buradan vura. Anladınız mı? Tamam. Şimdi komutanlarımızdan Arda, evet bu arkadaşımız muhtar klanının gece birde girip bir buçukta ayrılan tipi.
Ben yok ben. Merhaba.
Evet.
Evet. Evet.
Muhtar klanı böyle oyuncuları barındırmak istemiyor ama Arda'ya özel bilgimiz var. O yüzden tutuyoruz. Ayrıyeten, ayrıyeten muhtarın asıl işte arka tarafı kırlı, kırlanmış Osman M P X bir.
Mutfak, mutfak tarafı sakallı.
M P X bir bakın çok sağlamdır.
Çok
Daha bu sabah grill on beş ile yedi bin beş yüz demiş yapmıştır.
muhtar mahcup etti beni.
Evet. Mahcup, evet aynen.
Çok çok utandım.
Çok etrafı alt üst etmiştir.
Bir teleskopik dürbünümüzü alalım da öyle şeyimiz açılsın muhtarım.
Evet, evet. Evet. Sevgili yeni gelen muhtarın yeni üyeleri, muhtar klanı tuğlaya bakar. Çok tuğla getiren çok iş yapar. Tuğla getiremeyen affetmiyor maalesef, kusura bakmayın.
Teleskopik dürbün arkadaşlar, lütfen met tanklarınıza teleskopik dürbün takın.
Evet.
Yoksa ben göndereyim buradan.
Evet. Evet. Met tanklarımıza gördüğünüz Rus Rus teleskopik dürbünü orijinaldir.
Özel.
Vallahi billahi yeminle söylüyorum. Bak Rusların orijinal teleskopik dürbünü.
Evet.
Tamam mı? Gördüğünüz gibi bu Rus tankımızdır. Ayrıca gördüğünüz gibi evet.
Ayrıyeten bunu su altında kalınca <laughs> burada şey olarak nefes almak için de kullanabilir.
Su altında aynen. Ayrıca e, e, doksanlar seksenlerin oyuncuları bilir. E, karşıdan camdan cama e, kızlara kesişirken gözükmeyeyim diye e, camı onu koyup kendisi alttan duruyordu. Kız onu görmüyordu, bu kızı görüyordu. Evet. <laughs> Sevgili kardeşlerim, dişlerimi takmayı yine unutmuşum. Ama merak etmeyin. Tamam mı? Ee, yeni videolarımızda w w w nokta com'da bizi muhtarı takip edebilirsiniz aynen.
Muhtarı takip edebilirsiniz. Evet.
Hadi öpüyorum.
<laughs> Öptüm.
Kendinizi öptüm. Siz de bir öpücük. Öpücük.
Öpücük mü? Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz, evet.
Ne öpücük muhtar.
Ana ayrıca
Sen iş mi tutuyorsun burada?
Bizi mi koparıyorsun lan?
yürü lan.
Bizi mi kap?